Merhaba arkadaşlar. A Y T Kimya Soru Bankası'ndan soru çözmeye devam ediyoruz. Kimya ve elektrik ünitesinde kaldık. Şimdi ilk testimize geçeceğiz. Yükseltgenme basamağı. Birinci soru. Aşağıdaki bileşiklerden hangisinde yükseltgenme basamağı ve iyon yükü kavramı yanlış kullanılmıştır? A. Temel halde bulunan atomların yükseltgenme basamağı sıfırdır. Doğru. Elementler temel halde sıfır yükseltgenme basamağına sahiptir. Örneğin demir elementi sıfır yükseltgenme basamağına sahip. Hidrojen gazı elementel halde sıfır yükseltgenme basamağına sahip. Kalsiyum yine sıfır yükseltgenme basamağına sahiptir. B'ye bakıyoruz. Hidrojen atomu iyonik bileşiklerinde eksi bir, kovalent bileşiklerinde artı bir yükseltgenme basamağına sahiptir. Bu da doğru. Hidrojen ametaldir ve iyonik bileşiklerde örneğin sodyum hidrürde olduğu gibi eksi bir yükseltgenme basamağına sahip. Burada sodyum artı bir. Ancak H iki O gibi kovalent bileşiklerinde artı bir yükseltgenme basamağına sahip olacaktır. C'ye bakalım. Bazı elementler bileşiklerinde farklı yükseltgenme basamağına sahip olabilirler. Özellikle geçiş elementleri bileşiklerinde farklı yükseltgenme basamağına sahip olabilir. Demir iki artı, demir üç artı olabildiği gibi. Bu da doğru. D. Flor elementi tüm bileşiklerinde eksi bir iyon yüküne sahiptir. Burada kritik bir nokta var arkadaşlar. Flor tüm bileşiklerinde eksi bir yükseltgenme basamağına sahiptir. Ancak iyon yükü olabilmesi için tüm bileşiklerin iyonik olması gerekir. Halbuki O F iki bileşiğinde kovalent bir bileşik, iyon yükü diye bir kavram yok. Ee, sadece flor eksi bir, oksijen artı iki yükseltgenme basamağına sahip olacaktır. Burada iyon yükü kavramını kullanamıyoruz. E. Sodyum elementi bileşiklerinde yalnızca bir artı iyon yüküne sahip olabilir. Bu da doğru. Sodyum metal olduğu için, iyonik bileşik oluşturabildiği için artı bir iyon yüküne sahiptir kavramını kullanabiliriz. Cevap D seçeneği olur. İkinci soruya bakalım arkadaşlar. Amonyak bileşiği ile N H iki A iyonunda azot atomlarının yükseltgenme basamakları aynıdır. N H iki A iyonunda A değeri aşağıdakilerden hangisidir? Öncelikle amonyaktaki azotun yükseltgenme basamağını bulalım. Azot artı üç tane hidrojen. Burada hidrojen artı bir yükseltgenme basamağına sahip. Eşittir sıfırdan. Buradan azot eksi üç yükseltgenme basamağına sahip olacaktır. Bu durumda burada azot eksi üç ise burada da azot eksi üç olmalı. N H iki A'ya bakalım tekrar.
Azot eksi üç artı iki tane hidrojen artı bir eşittir A iyon yüküne sahip olacak. Buradan da A eşittir eksi bir iyon yüküne sahip bir kök olacaktır. Cevap A seçeneği olur. üçe bakalım arkadaşlar. Aşağıda poliatomik iyonlarda kırmızı renkli yazılan atomlardan hangisinin yükselgenme basamağı karşısında yanlış yazılmıştır? Burada M N O dört üzeri eksi bire bakalım. M N O dört üzeri eksi bir. M N'yi sormuş. Hemen yazalım. Mangan artı dört tane eksi iki eşittir eksi bir. Mangan eşittir artı yedi olur. Doğru. Fosfat da P O dört üzeri üç eksi. Fosfora bakıyoruz. Fosfor artı dört tane yine eksi iki eşittir eksi üç. Buradan fosfor eşittir artı beş olur. Bu da doğru. Karbonat köküne bakalım. Karbonat iki eksi. Karbon artı üç tane eksi iki eşittir eksi ikiden karbon eşittir artı dört. Burada yanlış yazılmış arkadaşlar. Siyanüre bakalım. Siyanür eksi burada karbon artı azot eksi üç eşittir eksi birden karbon eşittir artı iki. Bu da doğru oldu. Ve son olarak oksalat kökü C iki O dört iki eksi karbona bakıyoruz. iki karbon artı dört tane eksi iki eşittir eksi ikiden iki karbon eşittir artı altı, karbon eşittir artı üç olacaktır. Bu da doğru olur. Cevap C seçeneği olacak. Dördüncü soru. Yukarıda verilen tepkimelerde alınan veya verilen elektron sayıları arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Burada hemen azotun yükselgenme basamağına bakıyorum. Oksijen eksi iki ise azot artı iki. Hemen reaksiyonu yazıyorum. Nitrat kökünde hemen azot artı üç tane eksi iki eşittir eksi birden azot eşittir artı beş olur. O zaman burada azot artı beş oldu. Artı ikiden artı beşe üç elektron vermesi lazım. Burada üç elektron verir.
S O iki, S O dört iki eksiye dönüşecek. S O iki burada oksijen eksi iki olduğu için burası artı dört. Sülfat köküne bakıyorum. iki eksi. Kükürt artı dört tane eksi iki eşittir eksi ikiden. Kükürt eşittir artı altı oldu. O zaman artı dörtten artı altıya iki elektron verdi. Bu da iki elektron oldu. Krom artı üç, kromat C R O dört iki eksi, krom artı dört tane eksi ikiden eşittir eksi iki ve krom eşittir artı altı. Hemen bakıyorum. Krom artı üçten krom artı altıya üç elektron verir. Ve son olarak hipoklorit C L O ve neye dönüşüyor? Klorata C L O üç eksi, burası klor artı eksi iki eşittir eksi birden klor eşittir artı bir. Burada ise klor artı üç tane eksi iki eşittir eksi birden klor eşittir artı beş olacak. Burada da A artı birden artı beşe dört elektron verecektir diyoruz. Bu durumda verilen elektron sayısı dört büyük, üç eşittir bir, büyük iki, dört büyük, bir eşittir üç büyük iki. Cevap D seçeneği olacak. Beşinci soru. K iki C R iki O yedi potasyum dikromatta bulunan krom atomunun yükseltgenme basamağı kaçtır? Hemen yerine koyacağız. K iki C R iki O yedi bileşik olduğu için yükseltgenme basamakları toplamı sıfır. iki tane potasyum bir A grubunda olduğu için artı bir. iki tane krom, yedi tane oksijen eksi iki eşittir sıfırdan. iki krom eşittir artı on iki, krom eşittir artı altı olur. Burada cevap E seçeneği olur. Altıncı soru, yukarıdaki bileşiklerden hangilerinde altı çizi atomların yükseltgenme basamağı N O iki molekülündeki azot atomu ile aynıdır? Önce N O ikiye bakalım. Bileşik olduğu için toplamı sıfır olacak. Azot artı iki tane eksi iki eşittir sıfırdan. Azot eşittir artı dört.
Bakalım hemen. K iki S O üç kükürtü istiyor. iki tane potasyum artı bir artı kükürt artı üç tane oksijen eksi iki eşittir sıfırdan. Burası artı iki, burası eksi altı. Kükürt eşittir artı dört. Bu oldu. Sodyum bikarbonat Na H C O üç. Yine bileşik olduğu için toplamı sıfır olur. Artı bir artı bir artı karbon artı üç tane eksi iki eşittir sıfır. Burada artı iki, burası eksi altı artı dört oldu karbon. Bu da tuttu. Magnezyum fosfit, hemen bakalım. M G üç P O üç iki. Magnezyum üç tane artı iki artı iki fosfor artı altı tane eksi iki eşittir sıfır artı altı artı iki fosfor eksi on iki eşittir sıfırdan fosfor eşittir artı üç oldu. Bu tutmadı. Ve dörde bakalım. Sodyum kromat iki sodyum iki artı bir artı krom artı dört tane eksi iki eşittir sıfırdan krom eşittir artı altı olacak. Bu da olmadı. Cevap bir ve iki A seçeneği olur. Yedinci soru. İkinci periyot dört A grubundaki X elementi ile altı A grubundaki Y elementinin oluşturduğu X Y üç A iyonunda X ve Y elementleri en kararlı yükseltgenme basamağına sahiptir. Buna göre iyon yükü A kaçtır? Arkadaşlar burada X elementi dört A grubunda, X elementi ve Y elementi altı A grubundadır. altı A'nın en kararlı yükseltgenme basamağı eksi iki, dört A'nın en kararlı yükseltgenme basamağı artı dört olur. Bu durumda X, Y üç üzeri A'ya baktığımız zaman burası artı dört artı üç tane eksi iki eşittir A. Buradan da A eşittir eksi iki olur. Cevap B seçeneği.
Sekizinci soru. Yukarıda verilen madde çiftlerinden hangilerinde X ve Y atomlarının yükseltgenme basamakları aynıdır? Her birine tek tek bakacağız. Burası artı birden artı iki yapar. Burası eksi ikiden eksi sekiz yapar. Toplamı sıfır olması için buranın artı altı olması gerekir. Magnezyum iki A grubu artı iki. Oksijen eksi ikiden yedi tane eksi on dört yaptı. Burada toplamı sıfır olması için iki y'nin on iki, bir y'nin artı altı olması gerekir. Artı altı artı altı birincisi tuttu. ikiye bakalım. Ee, oksijen eksi iki olduğu için üç tane eksi iki eksi altı, iki tane x eksi artı altı, bir tane x artı üç olmalı. Burada Y N U üç üçe bakacağız. Burada nitrat kökü eksi birdir. Eksi birden üç tane varsa Y artı üç olmalı. Bu da ortak olacak, eşit olacak. X iki O ikiye bakacağız arkadaşlar. Burada X iki O ikiye bakalım arkadaşlar. X iki O iki iki durum söz konusudur. Eğer bu oksitse, oksijen eksi iki ise X'e ne düşecek arkadaşlar? Artı iki düşecektir. Bu bileşik peroksitse oksijen eksi bir yükseltgenme basamağına sahip olacak. Buradan da X artı bir yükseltgenme basamağına sahip olacaktır. Bu durumda X burada ya artı iki ya artı bir olur. X üç P O dörde baktığımız zaman X üç P O dört fosfat kökü eksi üçtür. O zaman X burada ne olur? Artı bir olacak. Bu durumda eğer bu peroksitse artı birler tutacağı için bir, iki ve üç cevap E seçeneği olur. Dokuzuncu soru, aşağıda verilen iyonlardan hangisinde altı çizili tanecin yükseltgenme basamağı karşısında yanlış verilmiştir? Hemen dikromata bakalım. C R iki O yedi üzeri iki eksi. Şimdi iki krom artı yedi tane eksi iki eşittir eksi ikiden. Burası eksi on dört. Öbür tarafa artı on dört geçti. Ve iki krom eşittir artı on ikiden krom eşittir artı altı oldu. Bir doğru. H iki O ikiye bakalım arkadaşlar. Hidrojen kovalent bileşiklerin tamamında artı bir yükseltgenme basamağına sahip. Burada oksijen peroksit ve eksi bir yükseltgenme basamağına sahiptir. Bu da doğru. O F iki de Flor tüm bileşiklerinde eksi bir yükseltgenme basamağına sahip olduğu için oksijene artı iki yükseltgenme basamağı düşecektir. Bu yanlış oldu. N H üç hidrojen tüm kovalent bileşiklerinde artı bir olduğu için üç tane artı bir için burası eksi üç olmalı. Doğru. Kalsiyum peroksit. Burada kalsiyum iki A olduğu için her zaman artı iki. Oksijene buradan eksi bir düşecektir. Bu da doğru cevap C seçeneği olur. onuncu soru. Yukarıda verilen bileşiklerin hangilerinde kırmızı renkli yazılan atomların yükseltgenme basamağı eksi birdir? Hidrojen kovalent bileşiklerinde artı bir olduğu için klor eksi bir. Sodyum metal her zaman artı bir bir A grubu, hidrojen eksi bir. Ve flor tüm bileşiklerinde eksi bir yükseltgenme basamağına sahip oldu. O zaman cevap bir, iki, üç E seçeneği oldu. on birinci soru. X O dört iki eksi iyonunda X elementinin yükseltgenme basamağı Y A O dört iki eksi iyondaki Y elementinin yükseltgenme basamağının iki katıdır. Buna göre yargılarından hangileri yanlıştır? X O dört iki eksideki X'in yükseltgenme basamağına bakalım. X artı dört tane eksi iki eşittir eksi iki. X eşittir artı altı oldu. X'in yükseltgenme basamağı bu bileşikteki Y'nin yükseltgenme basamağının iki katı olduğu için Y burada artı üç olacaktır. Y A O dört üzeri iki eksi. Burada artı üç olduğu için A çarpı artı üç artı dört tane eksi iki eşittir eksi iki. Eksi sekiz öbür tarafa artı sekiz geçti, artı altı. A çarpı üç eşittir artı altıdan A eşittir iki olacaktır. Bu durumda A değeri ikidir, doğru. iki. Y elementinin yükseltgenme sayısı artı dört değil artı üçtü. üç. İyonlardaki atom sayıları eşittir. Burası iki olduğu için iki, dört daha altı. Bu bir olduğu için beş. Yanlış oldu arkadaşlar. Cevap iki ve üç D seçeneği oldu. Yukarıda verilen denkleşmiş redoks tepkimesinde X ile gösterilen bileşikte bulunan atomların yükseltgenme basamakları aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Öncelikle X'i bulalım arkadaşlar. Burada üç bakır var. Burada da üç bakır olduğu için burada bakır olmayacak.
Ee, hemen hidrojene bakalım. sekiz hidrojen burada var. Burada hiç hidrojen yok. O zaman burası bir hidrojen içerir. Azota bakalım arkadaşlar. iki çarpı üç altı azot. iki de burada sekiz azot. O zaman burada bir tane daha azot olur. Oksijene bakacağız. üç kere iki altı kere üç on sekiz oksijen. iki de burada yirmi. dört de burada yirmi dört. Burada hiç yoktu. O zaman sekize böldüğümüz zaman O üç oldu. Demek ki X'imiz H N O üç. Hidrojen artı bir. Oksijen eksi iki. Bu durumda artı bir artı azot artı üç tane eksi iki eşittir sıfırdan azot eşittir artı beş oldu. Cevap bir, beş, eksi iki, bir, beş, eksi iki A seçeneği olacak. on üçüncü ve son soru. Aşağıda verilen bileşiklerden hangisinde oksijen atomlarının ortalama yükseltgenme basamağı tam sayı değildir? Ee, hemen bir bakalım arkadaşlar. Burada kalsiyum artı iki. O zaman iki oksijene eksi iki, ortalama eksi bir olur. Hidrojen peroksitte hidrojen artı bir, burası artı iki ise oksijene yine ortalama eksi bir düşüyor. Magnezyum artı iki, burada kükürt artı altı ve oksijene eksi iki düşüyor. Sülfatta eksi iki yükseltgenme basamağına sahiptir. Karbonik asite bakalım arkadaşlar. Hidrojen artı birden iki tane. Burada karbon artı dört ve oksijen yine eksi iki olacaktır. Cevap D seçeneği olur arkadaşlar. Potasyum artı bir olduğu için iki oksijene eksi bir, bir oksijene ortalama eksi bir bölü iki yükseltgenme basamağı düşecektir. Cevap D seçeneği olur. Bu şekilde ilk testimizi tamamlamış olduk.